Evet, hepinize hayırlı günler dilerim. Bugün endeks düşüşünde alınabilecek 3 tane hisseden size bahsetmek istiyorum. Video başlamadan önce size şunu söylemek istiyorum. Bu söylediklerim, videoda söylediklerim kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir. Kendi kişisel görüşlerimdir. Zaten kendi aldığım hisselerden bahsedeceğim. Evet, 3 tane hissemiz Turcas, Yayla Gıda, Ereğli Demirçelik. Zaten videonun başına yasal uyarımı da koydum. Söylediklerim hiçbir kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Aşağıda gelebilecek en kötü seviyelerini de size anlatacağım zaten. Al sat tavsiyesi vermiyorum. Şimdi bu endekste gerçekten buradan alımlar yapılabilir mi? Öncelikle bunu hemen size söyleyeyim, sonra da videoya geçeyim. Bakın endeksi hemen size açayım. Endeksin aşağıda gelebilecek seviyelerini zaten bir önceki videoda söyledik. Onu da izleyebilirsiniz eğer kanal profiline girerek izleyebilirsiniz izlemediyseniz. Endekste bir kural vardır. Herkes aç gözlüyken sen korkacaksın. Herkes korkuyorken sen aç gözlü olacaksın. Yani bu endekste mesela nereden düştü? 5700'lerden bu endeks düştü. Herkes hayaller kuruyordu. 6000'lere gidecek, 6500'lere gidecek. Herkes aç gözlüydü. Bir sürü yeni yatırımcı geldi. Ne oldu? Endeksi %20 düşürdüler. Şimdi herkes korkuyor. Türkiye'de borsa bitti. Artık bütün hisseler düşüyor. Zarardayız. Kol kesiyorlar. Bilmem ne yapıyorlar. Bu sefer de siz aç gözlü olacaksınız. Yani bu hisseler gayet alınabilir. Bu kural her zaman işe yarar. Bakın bir önceki, hatta şunu da gösterip hemen videoya geçiyorum. Bir önceki endeks düşüşünü hemen size göstereyim. Bakın burada endeks güzelce bir düşmüş. Görüyorsunuz yüzde kaç düşmüş mesela buradan baktığımız zaman. Burada yine %20'ye kadar yakın bir şekilde düşmüş. Sonra tekrardan güzel seviyesine gitmiş. Yani bu endekste şu anda korkulacak bir şey yok. Evet, hisselerimizin ilkine geçelim. Evet, ilk hissemiz Turcas. Şimdi bu hissenin aşağıda gelebilecek seviyeleri nereler? Yani bu hisse güzelce zaten düştü. 16'lara falan geldi. Bu hisse 20 TL'nin altındayken gayet alınabilir. Gayet güzel bir hisseydi. Aşağıda nereye kadar gelebilir bunu göstereceğim. Sonra yukarıda nereye kadar gidebilir bunu da göstereceğim. Alım yeri olarak bakın burada 15 TL'ler var. Buralar güzel alım yeri. 15 TL'nin daha mesela ben şimdi almak istiyorum derseniz burası da gayet güzel bir alım yeri. Yani 16'lar, 16,5 TL'ler de gayet güzel bir alım yeri. Burayı zaten bir hemen göstereyim. Yani şurayı yazalım. Burası aşağıda gelebilecek 15 TL'de bir destek seviyemiz var. Buradan alınabilir. Ancak şu an buradan da güncel seviyesinden 16 liradan da alınabilir. Benim elimde var mı? Evet, benim elimde var. Ne kadar var? Maliyetim kaç? Onlardan bahsetmeyeyim isterseniz. Yani ne kadar var derseniz. Yani fazla bir şey yok. Ancak maliyetim bu seviyelerde. Yani bu 17 civarlarında benim maliyetim Turcas'ta. Aynı şekilde Yayla Gıda'da var bende. Ondan da bahsedeceğim. Turcas'a tekrardan geçelim. Aşağıda gelebilecek yerleri burası dedik. Yukarıda nereye kadar yapabilir? Bir Fibonacci de çekeyim. Aşağıda gelebilecek seviyeleriyle ilgili bir Fibonacci de çekelim. Bakın burada aşağıda gelebilecek seviyesi aynen bakın Fibonacci'de de 15.90, yani 16 lirayı Fibonacci'de de doğrulamış olduk. Yukarıdan nereye kadar gidebilir? 18 lirası var demiş Fibonacci. Şimdi hemen ona da bakalım gerçekten 16 liraları var mı? 18 liraları var mı diye.
Şöyle. Bakın daha öncesinde görüyorsunuz buralardan hep dönmüş bu. Aynı şekilde bakın buralardan hep dönmüş. Yani tekrardan buraya tekrardan bir şöyle hemen tekrardan buralara kadar gelecektir. Buralar yüzde kaç ediyor? %25'ler civarında tekrardan 21 liralara kadar gidecektir. Zaten bakın bu hissenin açıp bilançosunu okuduğunuz zaman, yani ben şimdi açıp bilançosunu burada göstermedim, yorumlamadım. Çünkü teknik analiz videosu olarak görüyorum. Şu an yaptığım video teknik analiz videosu. Ancak kendiniz halk yatırımdan açıp bakabilirsiniz. Yani nasıl yapacağınızı hemen anlatayım size. Hissenin kodunu yazıyorsunuz. TURCS mesela. Bunun kodu ne? Turcas. Neyse artık Turcas yazıyorsunuz. Sonra halk yatırım yazıyorsunuz yanında. Bildiğimiz Google'a. Turcas boşluk halk yatırım. Bunu yazıp bilançosunu görebilirsiniz. Zaten baktığımız zaman 1 milyarın üstünde bir kar ediyor zaten. Bütün 1 milyarın üstünde kar eden şirketler baktığımız zaman hepsi 100 liraları geçmiş zaten. Aynı şekilde bunun da burada en azından minimum 50 liraya gitmesi lazım. Önceki videolarımda da zaten bunu söyledim. 50 lira potansiyeli var dedim. Hiçbir değişiklik yok. Çok güzel de bir alım fırsatı verdi. Tepeden yüzde kaç düştü hemen ona da bakayım. Bakın burada tepeden %35'lere yakın bir düşüş geldi. %30, %35 düşüş geldi. Artık alım fırsatı. Bir dolar bazlı hemen kısaca bakalım. Sonra yayla gıdaya da geçeceğiz. Evet Turcas. Bu yanlış yazdık. Bunun kodu nasıl yazılıyor? TRCAS. Evet hemen bunu dolar bazlı hemen kısaca bir bakalım. Hemen açılsın. Haftalık analizimizi alalım. Evet zaten burada baktığınız zaman güzel bir de düşüş gelmiş dolar bazlı da. Nereye kadar daha gelebilir dolar bazlı analizde aşağıya gelebilecek seviyeleri nereler? Şöyle buralara kadar kaydı desek. Yani bakın şu anki seviyeler yine çıkıyor. Bu aşağıyı almadım. Burası zaten fitil. Nereden aldığımı göstereyim. Şurası 1. Burası 2. Burası da 3 olacak büyük ihtimalle. Şöyle eksi 5 seviyeleri. Yani buralardan dönebilir artık Turcas. Dönmezse zaten çok uçuk bir seviyeler geliyor aşağıda. Yani buralardan dönebilir Turcas. Şu anlık Turcas hakkında bir de RSI'ne bakıp hemen yayla gıdaya geçelim. Turcas hakkında söyleyeceklerimiz şu anlık bunlar. RSI'de de gördüğünüz gibi gayet güzel bir düşüş gelmiş. Mesela bir önceki RSI düşüşüne baktığımız zaman şurada bir RSI düşüşü gelmiş. Sonrasında bakın nerelere gitmiş. Yani tekrardan buradan toplayıp uçmuş gitmiş. Tekrardan buraya geliyor. Tekrardan böyle bir yükseliş de gelecektir Turcas'ta. Bu RSI'de de gayet düzeltme olabilir. Nereler bakın burada 80-90 puanlar. Yani 21 liralara gidecektir. Yani ne zaman gidecektir? Bu endeks toplar 6000'leri geçer. Bu şekilde Turcas'ta gidecektir. Zaten bakın aşağı yukarı 2-2,5 ay sonra bu videoyu izlediğiniz zaman veya aklınıza falan gelirse Turcas'ı 21 lirada göreceksiniz. Bunu hep beraber göreceğiz zaten. Turcas'ı silelim.
Yayla Gıda'ya geçelim. Evet, Yayla Gıda benim elimde var mı? İlk soru bu, var. Hatta bugün aldım. Yayla Gıda'da şu civarlardan 28'lere yakın bir şekilde aldım ben bunu. Aşağıda nereye kadar gelebilir? Para ayırdım mı? Kesinlikle aşağıya gelirse ekleme yapmak için, maliyet düşürmek için parayı ayırdım. Nereye kadar gelebilir? Burada 27,5'lara kadar gelebilir. Burayı yazalım hem trend dibi olarak şöyle. Turcas'tan daha fazla aldım Yayla Gıda'yı. Kendi elimde de var dedim zaten. Burayı yazalım aşağıda destek seviyemiz olarak. Sonra da Ereğli'yi de size anlatacağım. 5 lira falan temettü verecek. Yani bu fiyattan temettü vermesi zaten çok saçma olacak. Onu da anlatacağım. 5-6 TL temettü. Şimdi hemen onu da geçeceğiz. Yayla Gıda'ya da bir bakalım hemen. Yayla Gıda zaten burada baktığınız zaman 12 liralardan arz oldu. Bakın burada 12 TL'lerden Yayla Gıda, hatta 12,5 TL bunun arz fiyatıydı. Arz oldu. Burada %300'lere kadar neredeyse gitti. Ancak %130 şu anlık. Yani tepeden yüzde kaçlık bir düşüş geldi. Şöyle %40'lara yakın bir düşüş geldi. Artık kesinlikle bu Yayla Gıda'nın zaten bilançosuna falan baktığımız zaman yine 1 milyar TL'lere yakın bir karı var. 1 milyara yakın. Bir sonraki bilançoda zaten 2 milyar kar etse kim tutar artık bunu 50-60 TL'ler. Zaten vakıf yatırımı, deniz yatırımı hedef fiyatları Yayla Gıda'da 70 lira. 65-70. Bu hisse kalmış burada 27 liralarda kalmış. Yani bakın zaten daha öncesinde de buralardan da dönmüş. Bilançosunu yine aynı şekilde dediğim gibi halk yatırımdan açıp bakabilirsiniz. Google'a yazabilirsiniz. Bu ise buraya kadar bir tepki alımını yapabilir. Buraya kadar bir düzeltme yapabilir. Düzeltme yaptı zaten. Buraya kadar bir tepki alımı, yukarıya yönlü bir yükseliş gelebilir. Buralar nereler? %20 yine aşağı yukarı. 35 liralara kadar da bir yükseliş gelebilir. 35 TL'nin üstü zaten çok güzel bizim yerlerimize getirir. Ancak 35 TL hatta 34 TL diyelim. 34 TL güzel bir direnç. O yüzden burayı kırmadan önce size söyledim. Zaten buraları kırarsa tekrardan bakarız. Aşağıda gelebilecek 27,5 TL'lere kadar var dedik. 27,5'un altına gelirse nereler var? Burada 25 TL'ler var ancak buralar teminat. Yani yazalım. Para ayırırsınız. Şöyle hemen paranızı ayırırsınız. Ben ayırdım mı? Ben de ayırdım tabii ki. Şöyle bu kadar ayırmadım. Yani 25 TL'lere kadar gelirse yine alırım ama benim yani şöyle hemen göstereyim. Şuralardan 26 TL'lerden falan yine bir para ayırdım. Gelirse yine oradan alırım. 24,5 TL'lerde yani minimum yine az bir şey bırakırım. Oradan da alırım. Şu anlık Yayla Gıda'da da durumlar bu. Yani benim aralarında en beğendiğim hisselerden biri Yayla Gıda şu anlık. Çünkü baktığımız zaman RSI de şu an yerlerde neredeyse 24 puanlara gelmiş. Yani inanılmaz derecede düşmüş. Bu bilançoya göre kesinlikle çok ucuz. Zaten bildiğiniz gibi nohuta geldi %350 zam. Yayla Gıda ne kadar gitti? Yani Yayla Gıda baktığımız zaman %130 gitti. Yani bu mümkün değil. En azından %350 gitse nerelere denk geliyor? Şöyle %350 gitse 55 lira. Zaten bakın deniz yatırımının hedef fiyatı burada 66 liraydı. Vakıfında galiba 65 lira öyle bir şeydi. Bakın ne kadar ediyor? %450 civarlarında bir yükseliş geliyor. Yani buradan çok rahat bir şekilde alınıp orta vade tutulacak bir şirket. Şu an bedavanın bedavası diye de geçebilir hatta. Baya güzel. Şunu hemen dolar bazlı bakalım. <clears throat> Şöyle Yayla Gıda.
Son hissemiz olan Ereğli'ye de bakacağız. Bu serinin ikincisini de yapacağım. Yine 3 tane alınabilecek hisse de size söyleyeceğim yine. Şöyle endeks bazlı bakalım. Dolar bazlı grafikler çok benziyor çünkü. Şimdi bu videoda 3 tane hisse söyledim. Hemen bir tane daha video yapacağım. Onda da 3 tane hisse söyleyeceğim. Bu endeks düşüşünde alınabilecek hisseleri bahsedeceğim. Bu eski analizini hemen silelim. Yeni analiz, endeks bazlı analize baktığımız zaman gayet güzel bir düşüş gelmiş. Gayet güzel bir alım yerlerine yaklaşıyor, geliyor. Buralar alım yerimiz zaten hafif altına getirmişler. Yani endeks bazına baktığımız zaman da gayet güzelce düşmüş. Buralar var. Buralara gelebilir. Şöyle nerelere diyor %8. Yani buraların aşağısı artık bu hissede yok. %8 zaten gördüğünüz zaman çok güzel de bir alım yeri olarak görünüyor. Şuralardan da dönmüş bakın. Daha öncesinde tekrar buraya gelse %8'i var. Şöyle bir düşüş gelse %8. %8 nereye denk geliyor hemen ona bakalım. Hemen %8'e şöyle açalım. %8 bu 26,5 TL seviyeleri, evet. Yani bu 27,5 az bir şey 26,5'a da kayabilir. Buraya da hatta yazalım. Zaten az önce demiştim ben 26 küsürlere de para ayırdım demiştim. Bu 26 küsürlerden bahsettiğim yer burasıydı. Bu endeks bazlı. Evet, şu anlık durumlar bu. Bir de Fibonacci çekip Ereğli'ye bakalım hemen. Yani şöyle en aşağıdan alsak Fibonacci'yi. Aşağıda gelebilecek seviyeleri, yani destek seviyelerini şimdi size söyleyeceğim. Şu Fibonacci'yi tam bir oturtayım isterseniz. Şöyle şuradan alalım. Şöyle şuraya koyalım. Evet, aşağıda gelebilecek seviyeleri Fibonacci'ye göre nereler? Hemen şöyle yan taraftan, zaten sağ taraftan siz de görebilirsiniz. 28-30'u var. Ve bu aşağıya fazla söylemeye gerek yok. 28 liralar. Yani 27,5 TL'ler kadar da gelebilir yayla gıda. Şu anlık yayla gıdada da durumlar bu. Bunu da silelim. Ereğli'ye gelelim. Şimdi bakın Ereğli'de de şöyle bir durum var. Bu hisse neredeyse 6 TL'ye yakın bir temettü verecek. Yani bu hisse şu an zaten endekste eksi 5 yediği zaman gördüğünüz zaman genelde artıda kalıyor. Artıda kalmasa bile eksi 0.80, eksi 1 zaten kendi gözlemle bunu dün gördüm. O civarlarda düşüşler geliyordu. Fazla bir düşüş gelmiyordu. Şöyle dün bakalım yüzde kaç yapmış mesela. Dün bakın endeks eksi 5 civarlarında bir düşüş geldi. Devre kesti ancak Ereğli bunda zaten eksi 1'lerdeydi. Zar zor endeks devre kesince artık eksi 2,5 kapattı. Hemen şunu silelim. Eksi 2,5 kapattı. Bugün de gayet sağlam duruyor. Hatta artıya falan geçiyor. Endeksi taşımaya çalışıyor. Çünkü niye bunu yapıyor? Ereğli 6,5 liraya yakın bir temettü verecek. Yani bu fiyatlardan vermeyecektir. Yani minimum 50 liradan verecektir. Zaten ne zaman verecek? Mart'ın ortalarında verecek. 15 Mart, 16 Mart o civarlarda verecek. Verdiği zaman da hep beraber de zaten göreceğiz. Bakalım gerçekten burada 40 liralardan mı 35 liralardan mı verecek? Yoksa 50-55 liralardan mı verecek? Bunu da hep beraber göreceğiz. Şimdi aşağıda nerelere kadar gelebilir Ereğli?
Bu seviyeler var aşağıda gelebilecek. Bunlar gelebileceği maksimum seviyeler. Yani bu Ereğli şöyle ilk baş yine aynı şekilde teminat noktasından bahsedeceğim. Maksimum gelebilecek seviye burada 33 lira. Ayrıca burada bıraktığı gap boşluğumuz da var. Gap boşluğu nedir, nasıl alınır diye merak ediyorsunuz. Hemen kanalımızın profiline girerek izleyebilirsiniz. Onda da detaylı bir şekilde anlattım. Hemen hatta hiç kimsenin anlatmadığı derecede hiç lafı gevelemeden anlattım. Bütün soruları yakın izleme pazarında gap olur mu, halka arzlarda olur mu? Hepsini anlattım size. Onu da izleyebilirsiniz. Hemen kanalın profiline tıklayarak bu aşağıya gelebilir. Evet, 33 TL'lere kadar gelebilir. Gelir mi? Bence gelmez. Ancak para ayırmak isteyenler için teminat noktası. Gelebilir derken gelebilecek potansiyel burada görünüyor. Ben geleceğini düşünmüyorum ancak potansiyel var. Kendi kendine gelmez zaten. Endeks düşerse gelir. Onun öncesinde yapabilecek seviyelerde bunlar var. 35 lira 75 kuruş, hatta 35.50'lere kadar kayabilir. Şunu aynen 35.75. 65.50'lerde kayabilir ancak şimdilik buraya yazalım. Yani buralar güzel alım yeri. 35-36 TL'ler Ereğli için gayet güzel alım yeri. Aşağıda gelebilecek eksi 5 TL seviyeleri var. Eksi 5'lere kadar gelir. Yani 36 TL'ler bu Ereğli için gelebileceği minimum seviyeler. Yani maksimum buralara kadar gelebilir. Minimum aşağısına da artık daha fazla gelmez. Zaten diyelim ki siz buradan aldınız bunu. Şöyle hemen göstereyim size. Buradan aldınız 50 liraya gitse zaten %40 kendi yükselişi var. Bir de üstüne %20'ye yakın da temettüsü var. Yani %60 bir kazançta Ereğli'de oluyor. Tabi temettüyü alıp hemen çıkmayın istedim. Yani bundan bahsetmiyorum size. Hemen Ereğli yazalım. Buna da endeks bazlı bakalım. Bu BIST 30 endeksindeydi. Evet, Ereğli'yi hemen açalım. Şöyle aylığı alalım hatta. Evet, baktığımız zaman zaten Ereğli'de gayet güzel bir düşmüş. Yani şuralardan toplasa, şöyle buralardan toplayıp buralara gitse zaten dediğim 50 lira seviyeleri, %40 seviyeleri geliyor. Zaten diğer kurumlara baktığımız zaman da 46 TL'ler, 52 TL'ler hedef fiyatla portföye eklemelerde oluyor. Bir RSI'ne bakalım hemen. Ereğli'nin aşağıda yapabilecek seviyeleri daha nereye kadar? Burada BIST 30 bazlı da bir şey daha göstereceğim. Şuraya kadar da bir tepki alımını yapabilir. Zaten bakın burada da BIST 30 bazlı baktığımız zaman da ikili dip formasyonu da yapmış. Yani ikili dip formasyonu nedir? Şöyle burası 1. Şöyle burası 2. Sonrasında ne olur? Sonrasında böyle bir yükseliş gelir. Orası da ne kadar ediyor işte. İkili dip formasyonunu bilmiyorsanız hemen Google'a, bildiğimiz arama motoruna ikili dip formasyonu diye yazarsanız çok rahat bir şekilde görebilirsiniz ne olduğunu. Yani burada bu hissenin Ereğli'nin yapabileceği %20, %25 hatta %25'e kadar yapabilecek potansiyeli var. Zaten inanmayanlar yapınca hep beraber görecek. %25.
Evet, hemen yazalım, %25 nereye kadar geliyor? %25 burada 48 liralar, 47,5'lar. Hatta 47,5 aynen. Buraları yazalım. 47,5 Ereğli için bizim hedef fiyatımız şu anlık. Zaten 47,5'u yapan 50'yi de yapar, 52 de yapar. Yani çok bir fark yok arada. Şu anlık Ereğli'de durumlar bu. Şöyle RSI'ne bakmadan önce bir Fibonacci'sine bakayım. Aşağıda gelebilecek seviyeler nereler var? 35 lira var. 35 liranın aşağısı da zaten 32.60 demiş. Ben de 33 dedim. Zaten teminat bölgeleri oralar. 35 lirası da var aşağıda gelebilecek seviyesi. RSI'ne hemen bakıp videoyu bitirelim artık. Dediğim gibi bu serinin ikincisi de gelecek. Endeks düşüşünde alınabilecek hisseler diye. Hisselerinizin teknik analizinde bakmamı istiyorsanız bunu da yorumlara yazabilirsiniz. İstediğiniz hisseyi teknik analizinde yaparız. Evet, Ereğli az bir şey daha böyle aşağıya gelebilir. RSI'da onu da gösteriyor. Yani buralara kadar aşağıya gelebilir Ereğli. Bakın buralarda çok güzel seviyeleri var. Buralarda 35 liralar. Birazcık daha gelirse 35,5-35 TL seviyeleri çok güzel alım yeri Ereğli için. Şu anlık bütün hisselerimize baktık. Endeksimize de baktık. Zaten önceki videoda hemen endekse baktım. Daha nereye kadar düşebilir? Şöyle destekleri hemen bu videoda da göstereyim öbür videoyu izleyemeyecekler için. Destekler bunlar, dirençler bunlar. Ama diğer videoları izlemenizi de bir önceki endeks videomuzu izlemenizi de tavsiye ederim. Orada da çok güzel bilgiler paylaştık. Endeksle ilgili kuralları falan paylaştık. Evet, şu anlık dediklerim bunlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi, al sat tut tavsiyesi vermedim. Şu anlık durumlar bu. Hepinize iyi günler.